Ne bu dayı ha?
Direkt sipariş veriyor Nuri Kaptan. Evet.
Dörtlü beşli falandır ya. Bir tane bir tane bir tane bir tane. Tamam, dörtlü güzel, tamam, o kadar kötü değil.
Evet.
O, o oyun götü zorlar.
Evet. Onunu sikeyim. Tekte verdiği paraya bak.
Güzel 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 güzel.
Siktimin dedesine girsen vermez oyun boyu.
Abi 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 süper.
Oy. Kanka gidiyor.
Amına koyarım ki bak valla.
Şu daha fazla teslimatçı var ya, çok güzel bir şey.
Amına koyarım valla bak. Kanka bunu bu ipneliği bize yapmazsın değil mi ya? Yapmaz değil mi? O kadar da değil amına. O kadar.
Boş bile gelse uzatsın amına koyayım. Bir uzun ekran. Bak sağda kaldı. İki tane, iki tane kaldı amına koyayım.
Uzakta kaldılar amına koyayım. Ananı sikeyim, altın sağda kaldı.
Boş bile gelsen yani getir şu motorcuyu da bir X'lerden yükselelim amına koyayım. Güzel paralar gidiyor.
Koyayım ya. Ha?
yüz altmış liraya.
Ha amına koydum yüz altmış lira. Götüne sok amına koyayım bunu. Bir pizza yüz altmış lira değil yarrağım üç yüz lira amına koyayım. dokuz yüz küsürle girmiştim.
İki tane. Evet çok. Ananı sikeyim, altın geldi.
Ay ay ay. O bu şeyi açacak, bu şeyi açacak, bu şeyi açacak değil mi?
Ay. İkiyle çarpacak.
Ananı sikeyim. Kaç para var?
Ne varsa iki var.
O Leyla bu para mı amına koyayım? Neyse tamam lan, tamam tamam. Tamam kötü değil, kötü değil.
Ay sağda solda kaç bin lira vardır dedim amına koyayım.
Ben de vallahi bin lira zannettim. Vallahi bin lira zannettim.
üç yüz dört yüz lira çıktı sağda solda.
Ay amına koyayım ya. Ben de bin lira falan var amına koyayım sağda solda.
Kanka normal tek kaç tek kaçan dilimde bu para vardı var ya, orospu çocuğu.
Abi yirmi iki bin lira. Güzel. Neyse.
Bu arada direkt şeye gitti ha. Onunla beraber geldi ya.
Aynen aynen. Ona, ona geldik bu arada. Yok.
Şu an bir tane bile gelsen bizi çok rahatlatırsın. Boş bile gelsen. Bir tane lan.
Yok çok zor, çok zor abi. Max max falan gelmez. Çok zor.
Bir tane bile gelse şu an bir sonrakini çok rahatlatır. Ve şu an sağda solda bile göremiyorum orospu çocuğunu.
Aynen. Ben de göremiyorum. Ah siktir. Neyse. Haydi bakalım bize on x tane şovunu ne yapacaksın bakalım.
Amını sikeyim.
Hani gelmen bir dert.
Sonda geldin, bir tane gel. Yok amına.
Bak bu oyunları harbi anlamıyorum kanka bak. Neden anlamıyorum biliyor musun? Şimdi ben ilk sona gitmek için götümü yırtıyorum değil mi burada?
He.
İlk sona gitti. Hadi hasbel kadar gitti.
Bir tane vermedi.
Amına koydum. Lan bari bir iki tane ver de. Diyeyim ki ben ha ilk sona gidince de para alabiliyorum buradan.